Zeynep Hanım.
Mustafa, olayı biliyorsun değil mi?
Evet efendim. Yeni operasyonun talimatını aldım. Emrinizdeyim.
Güzel. Şimdi Selin, Orhan, siz içeri girip milleti oyalayacaksınız, tamam mı? Tamam, bunu biliyoruz. Başka? Siz bir bunu halledin, sonrasına bakarız.
Ya baksana laf sokuyor ya. Biz senin kıçını kurtarmaya çalışıyoruz.
Mustafa, kameralar kapatıldı mı?
Bahçeyi kapattım.
İçerisi?
Hemen hallediyorum.
Tamam, güzel. Siz şimdi görevlerinizi yerine getirin. Ben direkt odaya çıkacağım. Şaziment bende.
Ya abla sen niye boş boşuna kendini tehlikeye atıyorsun ya? Tamam biz işte gireceğiz, halledeceğiz bir şekilde.
Nasıl halledeceksiniz acaba? Ha? Ertan olayını hallettiğiniz gibi mi halledeceksiniz Orhan? Bırak. Ben kendi işimi kendim yaparım. Siz sadece görevlerinizi yerine getirin. Mustafa sen ne yapıyorsun burada? Hadi.
Derhal hallediyorum.
Hadi. Hadi girin hadi. Çaktırmayın.
İyi akşamlar benim sevimli biricik ailem.
İyi akşamlar.
Selam.
Ay tabii ki biz sevimliyiz de yavrum. Sen bu sevimsiz damadı niye getirdin çocuğum?
Aa, ama anneciğim ben sizi çok özledim. Burnumda tutuyorsunuz. Bir sarılmak istiyorum.
Ay uzak dur. Bırak uzak dur benden ayol. Tıs.
Tıslama çocuğa hemen çatal dilli. Sokuverdin çocukları. Gel Orhan'ım, gel yavrum teyzene, gel.
Nasılsınız?
İyiyim canım.
Kıskanıyorum ama.
Aa.
Bu lady kardeşin oluyor, isn't it Fatih'ciğim?
Nefes. Selin'cim tanıştırayım. Melisa, çiftse.
Hi.
Yengecim, Melisa yengecim nasılsın? Odaya çıkamam. Odaya çık.
Orhan, sen Melisa'yı tanıyor muydun evladım?
Hayır babacığım. E'si Fatih eniştemin Fatih abinin yeni sevgilisine böyle ekstra bir hürmet, özen göstereyim dedim. Hepsi bu yani.
Ay Selin, vallahi bu çocuk gitgide gözüme girmeye başladı ayol benim.
Teşekkür ederim. Yanınıza oturayım anneciğim.
Ay, yine de uzak dur canım.
Ay ben de abime sarılacağım. Çok özlemişim ya. Zeynep yukarıda şaziment almaya geldik.
Selin'ciğim, yengene de sarılsana yavrum. Kızcağız alınacak.
Aa, efendim, not at all. Estağfurullah.
<laughs> Vallahi ben bu yengeciğimi çok sevdim ya. Vallahi Melisa yengeciğim.
Sen sus. Sana fikrini soran olmadı.
Aa, anneciğim niye böyle söylüyorsunuz ama?
Ay ne anneciğimi ya, neciğimi ya, cimcim ne bir de anneciğim öf.
Av köşkünde hiç böyle konuşmuyordunuz.
Evet o dündü, dün dündür, bugün de bugündür, git.
Gördüklerime inanamıyorum doğrusu. Acaba hangi temsilin kaçıncı perdesindeyiz Fehmi?
Vallahi benim repertuarımda böyle bir oyun yok anne.
Tipe bak tipe. Resmen yerleşmiş odaya. Üf, manyak. Baba baba baba. Aa, her şeyini koymuş. Resmen kendi ellerimle bir canavar yaratmışım ben ya.
Ne yapıyorsun deminden beri öyle kaş göz ya?
Anlıyorum da sanki.
Aha! Asıl sen ne yapıyorsun ya?
Eşyalarını topluyorum Şaziment. Hemen bu evden gidiyorsun.
Ya kızım, sen beni başından beri hiç dinlemedin galiba.
Öyle mi? Bekle sen orada. Şaziment. Bak bende ne var?
Hayatımın anlamı gelmiş. Aşkların aşkı, balları balı, güzelleri güzeli. Bebeğim gel. Dur, dur.
Allah Allah, ne varmış ki o bilgisayarın içinde?
Hayatım bu bilgisayarın içinde Şaziment'in hayatıyla ilgili her şey var. Hayatının anlamı var. Bizim bildiğimiz kadarıyla. Bakalım daha neler varmış.
Sakın! Zeynep onu sakın açayım deme ha!
Hayatının anlamını geri almak istiyorsan Şaziment beni dinleyeceksin ve hemen eşyalarını toplayıp bu evden gidiyorsun.
Ya tamam gideyim gideyim de nereye gideyim kızım? Gidecek yerim yok benim.
Ya kızım bak yoksa hayatının anlamını paramparça ederim.
Aa, kimin sesi bu?
Aa, Melisa'nın sesi bu.
Yok değil.
Yok yok, öyle önemli bir şey yoktu.
Korkma canım. Korkma.
Ses bak. Korkma. Tamam tamam al kızım al şunu al.
Ay ne oldu benim çocuğuma?
Abi, annem.
Melisa yengeciğim.
Ay oğlum ne oluyor Fatih? Ne yapıyorsun sen bu kıza çocuğum?
Abi, anne böcek böcek. Böcek gördü de öyle çığlık atıverdi. Şoka girdi. İyi şimdi ama yani.
Yine mi?
Sıktı ama bu böcek artık.
Hakikaten Fehmi ya. Gerçekten sıktı yani ha.
Neymiş olay?
Böcek anne, böcek.
Hani bizim böcekler var ya babaanneciğim. Yok bir şey yani. Hadi biz gidelim.
Hah, evet yani hadi siz gidin ben şey bakıyorum.
Ayol nereye gidiyorum hadi hadi hadi. Ben göreceğim bu böceği ya, merak ediyorum, her yer böcek böcek, herkes görüyor.
Anneciğim ben arıyorum o böceği, şey yapmayın hadi siz gidin.
Oğlum öyle ben bakarım olmaz, ben göreceğim ya. Hep size görünüyor bu böcek ya, bana küs mü bu böcek? Göreceğim ben de ya.
Ne bileyim anneciğim anlamadım ben de. O kıvırcık da sana görünüyor bana görünmüyor. Bu da demek ki böcek bana görünüyor sana görünmüyor. Anlamadım ki yani.
Fatih o başka bu başka. Banyoya bakacağım ben.
Aa, hadi olmaz. Anneciğim müsait mi değil mi sormadan etmeden ne giriyorsun sen banyoya? Hadi biz gidelim.
Ben banyoya baktım anneciğim yok orada. Ben bakacağım şimdi merak etme. Hadi tamam çıkın siz.
Ay yavrum şuna bak ya, dili tutulmuş çocuğun. Ay vallahi aklı da kim bilir neresine kaçmıştır. Melisacığım böcek bir yerine mi kaçtı yavrum?
Anneciğim zaten şok geçiriyor kız. Üstüne gitme.
Oğlum niye şoka giriyor böcek görünce, Allah Allah. Deve gibi kız ayol. 46 numara ayakları var. Bassaydı da car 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 etseydi onu.
Ay anne.
Vallahi. Hadi tamam iyiyiz biz. Böceği de ben bulacağım merak etmeyin. Hadi çıkın siz.
Hadi efendim gelin buyurun.
Hadi anne.
Çıkalım.
Hadi gidelim.
Banyoya bir gör.
Canım.
Bakayım.
Hadi. Gel canım anne. Gel.
Ya Şaziment, kızım sen gerçekten akıl yoksunu musun? Allah aşkına. Yani şu kafanın içinde beyin yerine ne tutuyorsun hiç bilmiyorum ya. Senin yüzünden her şey mahvoluyor, yıkılıyor.
Hayatım tamam şey yapma bağıracak yine şimdi. Hadi tamam bir an önce toparlanalım.
Hadi. Hadi gel. Geç şuraya otur. Otur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.